Merhaba. Bugün temizlik ve bağışlanma hakkında bir paylaşım yapacağım. Bunun için Luka 5. bölüm 12. ayetten 26. ayetler arasına bakalım. Temizlik ve bağışlanma, İsa'nın dokunuşu. Luka 5. bölüm 12. ayete baktığımızda elini uzatan İsa'yı, merhametli Tanrı'yı görürüz. 12. ayette bir cüzzamlıyla karşılaşıyoruz. Bu kişinin hastalığı tüm bedenine yayılmıştı ve toplumdan tamamen izole edilmiş biriydi. O dönemde cüzzamlılar murdar sayılır ve toplumdan ayrılarak yalnız bir hayat yaşamak zorunda kalıyorlardı. İşte bu kişi İsa'ya gelir. Rab, eğer istersen beni temiz kılabilirsin. Bu ayeti Luka 5. bölüm 12. ayette görebiliriz. Bu kısa itirafta derin bir iman ve umutsuz bir beklenti vardır. O, İsa'nın gücüne inanıyor ve İsa'nın merhametine güveniyordu. İsa'nın tepkisi şaşırtıcıdır. İstiyorum, temiz ol. Bunu da Luka 5. bölüm 13. ayette görebiliriz. Ve İsa ona eliyle dokundu. İsa sadece söz söylemekle kalmadı, acı içinde olan kişinin acısını hissetti ve ona dokunarak merhametini gösterdi. Bu yalnızca bir şifa mucizesi değil, İsa'nın sosyal bariyerleri yıktığı bir olaydır. İsa, murdar sayılanı, dışlanmış olanı bizzat arayıp bulur, ona dokunur ve onu iyileştirir. Ve sonra baktığımızda bunun lütuf, itaatle birlikte gelir. Bunu görebiliriz. İsa iyileşen kişiye şöyle der: Bunu kimseye söyleme. Git kendini kahine göster ve Musa'nın buyurduğu adakları sun. Böylece halk önünde temizlendiğine tanıklık et. Luka 5. bölüm 14. ayette bunu okuyabiliriz. Neden İsa iyileşen kişinin konuşmasını engelledi diye bakarsak, birincisi sebebi İsa yalnızca mucizeleriyle tanınan biri olarak kalmak istemedi. İkincisi, gerçek iyileşme hem kutsal yasa uyarınca temizlik hem de toplumsal restorasyonu içeriyordu.
Evet, İsa'nın mucizeleri sadece harika olaylar değil, Tanrı'nın isteği doğrultusunda gerçekleşen bir iyileşme sürecidir. Ve tekrar baktığımızda, Luka 5. bölüme baktığımızda İsa'nın hizmetinin merkezinde söz ve dua olduğunu görebiliriz. Luka 5. bölüm 15. ayete göre birçok kişi İsa'ya gelip onun sözünü dinlemek ve hastalıklarından şifa bulmak istiyordu. Luka burada sözü dinlemenin daha önemli olduğunu vurgular. Ancak İsa böyle kalabalıklar içinde bile sık sık sessiz yerlere çekilirdi ki bunu Luka 5. bölüm 16. ayette görebiliriz. Bunun nedeni sadece yorgunluk değildi. İsa dua aracılığıyla Tanrı'yla iletişim kurdu ve hizmetine yön ve güç aldı. Bu bugün bizim için de önemli bir derstir. Sözün gücü duadan başlar. Hizmetin gücü ise Tanrı'yla derin paydaşlıktan gelir. Luka 5. bölüm 17. ve 26. ayetler arasına baktığımızda da felçli adamın imanın topluluğunu görürüz. 17. ve 26. ayetlerde felçli adamın iyileştirilmesi anlatılmaktadır. Burada önemli olan onların imanıdır ki bunu Luka 5. bölüm 20. ayette bu imanı görebiliriz. Felçli adamı taşıyan arkadaşlar çatıları söküp onu İsa'nın önüne indirme zahmetine katlandılar. Bu demek ki vazgeçmeyen bir imandır. Bu birlikte gerçekleşen bir imandır. İsa onların imanını gördü ve hastaya şöyle dedi: Günahların bağışlandı. Luka 20. ayette bunu görebiliriz. İsa neden önce günahı vurguladı? Baktığımızda İsa içsel iyileşmenin dışsal iyileşmeden önce geldiğini gösterdi. Ve Luka 5. bölüm 24. ayette şöyle dedi: Yeryüzünde günahları bağışlama yetkisine sahip olduğumu size göstereceğim. Evet, İsa günahları bağışlayan Tanrı'nın yetkili temsilcisidir. Ve hemen ardından felçli adamın fiziksel iyileşmesi gerçekleşti.
Sonuç olarak baktığımızda biz hangi imana sahibiz? Bu metin bize üç önemli noktayı yeniden düşünmemizi sağlar. Birincisi, İsa murdar olanlara dokunan merhametli Rab'dir. İkincisi, İsa'nın yetkisi yalnızca hastalıkları iyileştirmekle sınırlı değil, günahları bağışlama gücüne sahip Tanrı'nın yetkisidir. Üçüncüsü ise gerçek iman topluluk içinde birlikte oluşur, vazgeçmez ve itaatle bütünleşir. Bugün de Rab bize yaklaşıyor ve şöyle diyor: İstiyorum, temiz ol. Günahların bağışlandı. Kalk, döşeğini topla ve yürü. Biz bu sözlere yanıt verdiğimizde bedenimizde, ruhumuzda ve hayatımızda bütünsel bir iyileşme lütfuna erişebiliriz. Şimdi birlikte dua edelim. Rab, ben de cüzamlı gibi, felçli adam gibi sana gelmek istiyorum. İçimdeki yaraları ve günahları sana getiriyorum. Bana dokun, beni bağışla ve beni iyileştir. Felçli adamın arkadaşları gibi imanlı bir yol arkadaşın olayım. Söz ve dua aracılığıyla seninle derin bir paydaşlık içinde yürüyeyim. Hayatım aracılığıyla senin merhametin ve yetkin görünsün. İsa Mesih'in adıyla dua ediyorum. Amin.